Diyelim. Nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Nişantaşı'ndayız bugün.
Nişantaşı'nda evet, biraz rüzgarlı bir gündü ama yine de soğukluk idare eder. Üşüyorum ama olsun. <laughs>
Alışveriş mi? Toplantı mı? Nedir?
Toplantılarımız vardı, evet, oradan çıktık. Ee, burada meşhur yukarıda bir yer var. Orada <laughs> menajerim sevgili asistanım Onur Bey'le beraber bir şey atıştırırken işte sizlerle karşılaştık böyle.
Evet. Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Ya çok güzel, çok keyifli gidiyor. Ee, iki bin yirmi üçün Nisan ayında çıktım şu müzik yolculuğu. Geçtiğimiz günlerde beş Ocak'ta harika bir şarkıyla müzikseverlerle buluştu. Ve, e, hayallerimizin ötesinde gerçekten muhteşem gidiyor. Dinlenmeler, yorumlar, gelen o güzel, e, cümleler benim için gerçekten çok değerli. E, çok güzel, çok keyifli. İki şarkı daha geliyor, on dört Şubat, yirmi bir Şubat. Böyle bir müziğe, e, diyorum adım Beste, müziğin içine doğdum, konservatuvar mezunu diyorlar.
Evet.
Neden bugüne kadar yapmadın? E, benim de vardı böyle bazı bakış açılarım bunlara karşı. Kendimi böyle geride tutuyordum, artık geldi.
Vakti zamanı geldi.
Demek ki doğru zaman şimdiymiş.
Gümbür güm, gümbür gümbür gidiyoruz.
Aynen.
Bu arada şeyi sorayım. Son zamanlarda biliyorsunuz ki sanatçıların biyografisi oluyor.
Buyurun.
Yani hayatları film oluyor.
Evet.
Bilmiyorum, belki yani babanızla alakalı size de böyle bir teklif gelmiştir. Değerlendirirsiniz.
Ya çok güzel bir soru.
Gelse böyle bir şey kabul eder misiniz?
Ee, bu bizim yaklaşık bir buçuk yıldır gündemimizdeydi zaten. Ee, filmin hikayesi çıkartıldı. Sinopsis deniyor. O kısım bitti. Şu anda, e, çok büyük prodüksiyon firmalarıyla, yapımcılarla görüşüyoruz. Toplantılarımız devam ediyor. Büyük bir ihtimalle, e, iki bin yirmi dördün Mayıs'ı gibi çekimlere başlanacak. Şu anda hani babamın gençliğini kim oynar, işte hikayenin içinde birçok çünkü kahraman var tabii ki.
Evet.
Ama altmış dokuzla, e, bin dokuz yüz doksan yılları arasındaki babamı anlatacağız bu filmde.
Evet.
Çünkü onun hikayesi çok başka. E, nasıl Kayahan oldu kimse bilmiyor. Nerelerden geçti, hangi yollardan gitti, nasıl böyle oldu onu anlatacağız aslında.
Oyuncu seçimleri falan da muhtemelen konuşuluyordur. Sizin istediğiniz, beğendiğiniz, takip ettiğiniz biri var mı? Veya görüşen, görüş.
Şimdi, e, şu anda daha hiç kimseyle görüşmedik ama ben kendim mi diyeyim ben, e, çok dizi izlemiyorum. Televizyonla çok böyle iç içe değilim aslında. İyi bir izleyici değilim televizyon kısmında. Ama çok sevdiğim bir isim var ki ben hani kendimi düşündüğümde ah ah diyorum, hani keşke o olsa. Eda Ece'yi çok seviyorum.
Evet.
E, onun kişiliğini çok seviyorum. Duruşunu, doğallığını çok seviyorum. Oyunculuğuna bayılıyorum. Eğer olursa, e, ona bir teklif gidecek bizim tarafımızdan inşallah. Kabul ederse beni oynamasını çok isterim. Babam kısmı çok böyle kırmızı bir çizgi. Ee, var birkaç isim aklımızda ama, e, tam böyle hani içimizin sindiği yüzde yüz tamam dediğimiz açıkçası şu ana kadar bir isim yok. Bakalım. Önemli olan babam çünkü.
Ön, ön, peki ön plana çıkan kimse yok mu? Yani sizinle beraber fikir alışverişi yaptıkları hiçbir oyuncu olmadı. Veya sizin kendi...
Yani Yiğit Kirazcı diye düşünmüştük aslında.
Evet.
Ee, hani çenesinin gamzeli oluşu, saçlarının kıvırcık oluşu, zayıf, böyle babamın tam o gençlik hallerini aslında anımsatıyor baktığınızda.
Şarkısı. Evet.
Babamın fotoğrafını koyarsanız yan yana gençlik hali çok benziyor. Hani bir Yiğit Kirazcı aslında hepimizin aklından geçen isim oldu. Eda Ece ve Yiğit Kirazcı şu an bizden çıkan Taner Ölmez. Ben çok isimleri özür dilerim.
Evet.
Böyle görsel hafızam iyi de isim olarak unutabiliyorum.
Evet, evet. Taner Ölmez, evet benziyor.
Bir de Taner Bey varmış. Taner Ölmez.
O Müslüm'de, Müslüm'de oynuyor. Müslüm Gençliği oynuyor.
Evet, o Müslüm Gürses'in eşinin.
Yani o çok benziyor ama evet o filmi izlemesem de öyle bir bilgi de geldi. Böyle bir filmde başrol oynadı.
İzlediniz mi mesela işte Farah Hanım oynamıştı en son, bilmiyorum. E, sinemayla
Size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hiç bilmiyorum. Hiç izlemiyorum. Diyorum ya çok kötü bir televizyon izleyicisiyim ben. Hiç alakam yok. Ne yazık ki.
filmin bu film evet Bergen
Be, Be, Bergen'e oynamıştı.
Bergene.
evet evet. E,
Filmpedia burada aslında. <laughs> Vallahi her şeyi biliyor.
bunun haricinde bir de bir ev vardı galiba Gömeç'te değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. O satışa mı satışa mı çıktı?
Evet.
Satacak mıydınız?
Yaklaşık evet. E, babamın vefatından sonra artık hiçbirimizin hani içinden oraya gidip yaşamak, tatil yapmak çok gelmiyor. Çünkü orada anılar var.
Gönül evi miydi adı? Ben yan Gönül Köşkü adı.
Gönül Köşkü. Satılık da evet bir e, emlak firması, danışman şirketi şu anda hani satmaya çalışıyor. Burada benim hani özen gösterdiğim kendi bakış açımı dile getirmek istiyorum. Çok fazla yabancılar gelip Türkiye'de e, böyle mülkler alıp oturum alıyorlar. E, ben açıkçası Taksim'de ya da herhangi bir yerde yürüdüğümde artık Türkçe yazı bile göremez oldum. Her şey Arapça. E, ben gerçekten babamın o tarihi, e, o evin dokusunu, babamın o yaşanmışlıklarını özümseyerek hani onunla bir bağ kurabilecek duygusallıkta bir Türk'ün almasını çok istiyorum.
İstemiyorsunuz. Bir müzisyene gitmesini istemez misiniz?
Keşke, keşke olsa, çok güzel olur. Yani sadece satmış olmak için değil, satıldığında da o evin yaşamasını çok istiyorum, o duyguların, o çok şey var çünkü o evde.
Ba- babanızın film hakları sizde ama yani eski eşinde de var mı? Nasıl bir...
Şimdi e, hani babamla ilgili benim böyle bir fikrim vardı. Dediğim gibi bir buçuk yıldır çalışıyoruz. E, filmin içinde sadece kullanacak olan müzikler kısmında zaten ortağız e, teliflerle ilgili.
Evet.
E, o da istediği her şeyi yapabiliyor, ben de yapabiliyorum. Orada birbirimizi durdurmak ya da birbirimizin önünü kesmek gibi bir şey söz konusu değil. Bu zaten bir miras, kültür mirası babam. O da yapsaydı şu anda ben yapıyorum. Bu gurur duyulacak ve destek olunacak bir proje zaten. Herhangi bir şey.
Yani bir konuşma şansınız oldu mu bilmiyorum ama konuyla alakalı.
E, biliyor tabii ki kendisi bununla ilgili.
Evet.
E, bizim Özal Bey var, Özel Oğuz. E, babamın vefatından sonra da bizim ilişkilerimizi e, devam ettiren avukatımız, bizim aile avukatımız.
Evet. Evet.
Onun aracılığıyla tüm bilgiler tabii ki kendisine ulaştı ve gitti. E, onlar da bundan çok büyük mutluluk duyduklarını, duyacaklarını söylediler. Bakalım inşallah.
Yani bu, bu filmden sonra bir ikincisi de yapılabilir benim anladığım değil mi? Yani kendisi isterse.
Tabii ki çünkü benim e, aklımdan ve gönlümden geçen o bin dokuz yüz altmış dokuz yılı, o ilk adımı müziğe, gitarla ilk buluştuğu zamanlar, çok gençti. Hani on yedi on sekiz yaşındaki hali, annemle tanışması, Ankara'dan İstanbul'a gelişi, sonra burada çok büyük mücadeleler vardı. Hepsine ben şahit oldum, küçücüktüm ama onların o insanlara ilham olsun. Yani bir şeyi çok seviyorsan başarmak sadece onu sevmek ve istikrarlı bir şekilde emek verip devam etmek, vazgeçmemek aslında. Babamın o başarı hikayesini paylaşmak istedim. bin dokuz yüz doksan yılında bitiyor film zaten.
Peki.
Devamı da olabilir yani.
İnşallah, inşallah. Peki çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bir soru daha sorayım. Tayfun Bey bir gazete röportajı verdi.
Öyle mi?
Okursan iyi olur mu Tayfun Bey?
Evet, evet. Evlen, erken evlendiğime pişman oldum demişti.
Evet.
Diye bir soru.
O zamanlar, e, yıl kaçtı?
Geç.
Unuttum ama sanırım bin dokuz yüz doksan altı ya da yedi idi. Ben daha yirmi yirmi bir yaşındaydım.
Ev, erken evlenmesine, yani erken evlenme konusunda
Evet, erken evlenmesine
Kimse kimseyi evlenmek için hani ne zorladı ne de, e, kimse hadi dedi ya da hayır dedi.
hani sizinle bireysel bir şey.
O, o dönemde öyle olan bir şey oldu evlilik ki zaten, e, devamı da çok olmadı o evliliğin. Bence de genç yaşlarda aslında evlenilmemesi gerekiyor. Daha böyle birbirini tanımak, daha böyle biraz zaman geçirmek daha önemli ama benim babam zaten böyle bir şeye müsaade etmezdi asla. Hani birisini tanımak için bir sürem yoktu benim. E, onun için zaten, e, aile yapım ona göre çünkü evlendik. Okul arkadaşıydık konservatuvarda. Ben ona Tayfun abi diyordum bu arada. Hani aramızda yaş farkı da bayağı vardı. Evlendik. E, keşke demeye bakarsan, arkana bakarsan önündekini görmez, takılır düşersin, ben ileriye bakıyorum.
dediğiniz bir şey hayatta, evet onu soracağım. Hayatta var mı keşke dediğiniz bir şey? Yani keşke bunu yapmasaydım dediğiniz.
Ben kişisel gelişim uzmanıyım. on beş yıldır seminerler veriyorum. Bunun üzerine insanların bilinçaltlarını temizliyorum. Keşke diyecek olsaydım artık hayat yaşanmaz bir hale gelirdi. Biraz önce onu söyledim. Arkana bakarak yaşamayı sürdürürsen önüne çıkan şeyi görmez, takılır düşersin. Ben artık geçmişe değil, geleceğe bakmayı seçiyorum.
Gelecek. Geçmişte kırgınlıklarınız var mı? Yani geçmişten gelen kırgınlıklar var.
Çok fazla vardı ama artık hiçbirisi yok. Özellikle iki bin yirmi dört yılı itibariyle böyle tertemiz, yepyeni bir beste var. Daha önce yapmadığı her şeyi hayata geçirecek olan, daha önce belki söylemediği her şeyi kendince söyleyecek olan çok farklı biri olmaya karar verdim artık. Çünkü böyle daha hayat yaşanılabilir, sürdürülebilir bir hayat haline geliyor. O yükleri taşımak bizim için iyi değil bir kere. Yani
Peki. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Bir detay alalım şöyle.
ben teşekkür ederim. Detay. Zayıf çıkarıyor musunuz? <laughs> Şaka tabii. Ay çok sevdim sizi.